Tekrardan düzenliyoruz.
Evet,
Bir daha alabilir miyim?
Al.
düzenliyoruz.
İstediğin kadar.
Ya bak sen bankası yok.
Evet. He, bu değil, bu değil. İlk olarak.
Toy abi bak. Dansıma bak. Son. Toy abi bak son ikisi
Vay.
Oh.
E, B, B.
Tamam.
Asla abim bana diyemez. Abim bana diyemez.
İlk şöyle yapıyoruz. Sonra en sevdiğim renkteki yatak yine.
Abim bana sokacağım. Abim bana sokacağım.
Ya koyul işte hem.
Abimden ucam. Abimden. Ayağı tatil tabii.
Sonra yine kırmızı renk.
Tabii.
Arkadan karşım ses çıkar. Karşım sessiz ol.
Sessiz.
Karşım sessiz ol.
Sessiz.
Allah.
Sessiz.
Ya sessiz ol.
Sessiz.
Dur işte. Arkadaşlar şimdi bunları yakabiliyor muyuz bu arada? Ay.
Uy benim maskesi.
Ya. Kardeşim bak. Kore'ye bir bu mumları yakabiliyor muyuz?
Ne dedim?
Bunları yakabiliyor muyuz?
Hı hı.
Nasıl? Al. <laughs> Video çekiyorum.
Abi doğduğumu da Minecraft'ta sokuyorsun he.
Arkadaşlar şimdi
Bir de bu ülkenin sıkmış he.
çakmakla mı?
Bu ülkenin sıkmış.
Sen niye böyle oynuyorsun ki?
Sen bu ülkenin sıkmış he.
Bilmem böyle. Ana yaktı vallahi, ben bunu bilmiyordum.
Bir de fark ettiyseniz Tuay abim bu ülkeye çıkmış bak.
Arkadaşlar
Bıyık bıyık sıkmış.
bunlar görmüyor ki. Koray abi bir de şey doğru mu?
Şak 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 şak. Şak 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 şak.
1000 aboneye ulaştıktan sonra canlı yayın çekebiliriz.
Şak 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 şak.
Bu doğru mu?
Şak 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 şak. Şak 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 şak. Şak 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 şak.
Koray abi.
Hı.
1000 aboneye ulaştıktan sonra mı canlı yayın çekebiliyoruz?
Yo, YouTube'da mı?
Evet.
Hayır.
Direkt böyle çekebilir miyiz?
Hı hı.
Ana. Tam o zaman arkadaşlar. Yılbaşına kadar 50 abone gelirse yine Can Studios gibi ben de yüzümü gösteriyorum. Evet. Ama babam izin veriyor sanırım.
Evet. Ne zaman telefonumu vereceğim?
Sanırım. Tamam arkadaşlar.
Hı?
Şunu koyduk.
Telefonuma uğraşsam bitti mi?
Sonra şurada iki tane şunu koyduk. Sonra şundan koyduk. Ve uzun <laughs> zamandır ben Minecraft oynamıyorum. Hı?
Ver bakalım evini gezelim.
Ya bekle.
Evet arkadaşlar, videoyu ele geçirdik. Abi ben bu şekilde oynayamayacağım için küçük bir ayar.
Koy abi bak. Koy abi bak.
Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Silme.
Yok, sileceğim. Sildim.
Niye sildin?
Yenisini yüklemek için silmem lazım.
He tamam.
Evet. Gerekli ayarlarımızı gerçekleştireceğiz. Giriyoruz, girdik. Şimdicik.
Cik cik cik.
Cak cak cak.
Koy abi bak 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 bak. Bak şunu.
Kumanda
Buna mı basacağım?
ayarları değil ise.
Sessiz ol.
Evet.
Bastım.
Tekrar bas. Tamam. Evet. Senin kontrol modun ne? Kontrol moduna bakalım.
Allah bilir.
Kontrol moduna bakacağız. Tamam, bu gizliyiz.
Dünya oyunda. Abim bana bir şey yapamaz.
Kumanda mıydı? Kumanda değildi.
Sadece kalkarak yapabilir.
Dokunma mıydı?
Oley oley oley. Kalkmak istemiyor. O zaman sadece yemez. Sadece yemez mi? Sadece yemez.
Neyse artık böyle oynayacağız.
Sadece yemez mi? Sadece yemez.
Kim? Sen böyle mi oynamayı seviyorsun?
Sadece yemez mi? Sadece yemez.
De.
Sadece yemez mi?
Tamam.
Sadece yemez.
Evet, evimizi geziyoruz.
Sadece yemez. Sadece yemez.
Gezeceğiz. Evet, öncelikle üstünü şöyle bir kontrol edelim.
Sakın güzel miydi? Sakın güzel miydi? Abim bana hala söyleyemez.
Neyse, kendimden bir yana bırakayım bari. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber deniz feneri yapacağız.
Güzel yavaş.
Deniz feneri olan ihtiyacımız olan değerli bir blok. Ben elmas kullanacağım. Ve bir adet deniz feneri. Tam olarak kaç tane gerektiğini hatırlamadığım için elmas blok miktarını söyleyemeyeceğim. Evet, deniz fenerimizi alıyoruz.
Yatak yerine.
Yatağın yerine koyuyoruz.
<laughs> İlla yatağın yerine koymak zorunda değilsiniz.
Evet arkadaşlar, şöyle biz başlayalım. İlk önce 3'e 3 bir alan hazırlıyoruz. Bu ilk seviyesi şeyin. Deniz fenerinin ilk seviyesi. 3'e 3 blok hazırladıktan sonra üstüne şöyle bir tane koyuyoruz. Sonra bunun üstüne koyduğumuzda yanması lazım. Evet, yanmadı. Neden olmadı? Demek ki yeterince elmas blok koymamışız. Bu alanı 4'e 4'e çıkarmayı deneyelim. Hatta 4'e 5 mi oluyor? 5'e 5'e çıkaralım.
Şimdi deniz fenerimizi kırıyoruz.
Artık telefonumu alabilir miyim?
Alabilirsin.
Neden?
Tamam aldım.
Neden almasın? Kardeşinin bir telefonu olmasın mı?
Almaması gerek. Olmasın.
Evet. 5'e 5'in üstüne 3'e 3 çektikten sonra.
Abicik. Abi bana yapmaz. Abi bana bir şey yapamaz. Bir şey yapmak için sekiz koy. Toy abi. Abi bana sade veriyor.
Evet.
Abi. Abi bana sade veriyor.
Nasıl yapıldığını unutmuşum. Yok yok, yapmaz abin öyle şeyler.
Evet. Diyor, değil abi.
Arkanda yarasa var.
Heh, oldu. Evet arkadaşlar, üstte bir tane blok koymamanız gerekiyormuş. O bir tane bloğu kaldırırsanız 3'e 3'te de çalışacağını düşünüyorum. Şimdi buna nasıl renk verebileceğimizi konuşalım. Bence rengi gayet güzel ama
Allah bana sade ver abim.
renk seven arkadaşlar için
Cam. Cam cam bak burada.
cam koyuyoruz.
Cam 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 cam.
İstediğiniz renkteki camı alıp koyabilirsiniz.
Kırmızı.
Biz kırmızı kullanacağız.
Tükürdüm işte.
Evet. Böyle yapmıyoruz arkadaşlar. Böyle yaparsanız olmaz.
Akıllı.
Eğiliyorsunuz. Eğilmeye çalışıyorsunuz. Eğildikten sonra bunu koyduğunuz zaman rengi kırmızımsı oluyor.
Koy abi, abim resmen topumu kırıyordu.
Şimdi evet, burada ne gördüğümüzü bilmediğimiz bir şey var. Evet. Kanal sahibini çağırıyoruz. Bu ne? Gel buraya. Ali Ahmet gel. Ali Ahmet. Bu nedir?
Bu ne be?
Bu niye böyle oldu? Dur bir şey deneyeceğim. Uçmaya deneyeceğim.
Abi yardım et Toy abi.
Öldü.
Yapma yapma.
Ver.
Son defa kafamı kırmaya çalışıyordu. Bu defa çağırdı.
Tamam bekle.
Kaç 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 kaç.
Bak Ali Ahmet.
Bakayım bekle.
Bakın bakın bakın.
Bakalım burada ne var? Evet, burada redstone sistemi görüyoruz.
Tren.
Raymış. Tren. Evet, tren deneyeceğiz. Vagon nerede? Vagon, vagon, vagon.
Abi bana sadece ben hadi.
Ver.
Abi bana sadece bak abi.
Al Ayda. Sen benim kafama mı vurdun?
Oley oley oley. Oley oley. Allah sadece abi. Sadece bir daha şöyle yapıyorsun.
Arkadaşlar.
Gel bakalım.
Birkaç tane dayaktan sonra
Abinin dünyasına girmek ister misin?
Evet, evet, evet. Abi dünya diyorum, abi dünya diyorum, abi dünya diyorum.
yine buradayım. Steve oyunda katıldı.
Abi dünya. Abi
E neredesin?
Doğdu mu?
Aha.
Hadi bana bak.
Dur bekle, abini bulalım önce. Neredesin sen?
Bekle bekle.
Ben buldum seni.
Buldun mu? Aa bak burada. Ya sen neden kızsın? Bana vuramaz.
Kız değilim ben. Ben çok yakışıklı bir erkeğim.
Kız. <laughs> Kız.
Saçlarım uzun sadece. Al bakalım.
Kız.
Hıh.
Aa!
Bakayım. Bana bakayım ya.
<clears throat> Bak.
Hadi iyi oyunlar gençler.
İyi oyunlar. İyi oyunlar. Sen oyun oynamıyorsun. Tamam evime geçme yoksa ben de sana geçerim ha.
<laughs> Hadi bakacağım. <laughs> Neyse ya, kaçmıyorum.
Tamam beni bir daha görme. Beni bıraktı. Bu deli. Öldüreceğim şimdi onu. Allah ekber. Tamam arkadaşlar. Burada da buzdolabı. Buzdolabı. Hatta ben mini yapayım. <laughs> Bakın. Şurası. Şuradaki ikisi.
Şimdi kıyamet zamanı, hazır mısın?
Ne? TNT. Hayır.
<laughs> Ben sana uzak yerde yaptım, uzak yerde.
Kardeşim bak köşeli. Tamam beni görme. Tamam böyle yapıyoruz. Bakın buzdolabı. <laughs> Hayatınızda böyle bir buzdolabı gördünüz mü? Yani şöyle yapalım.
Abicim nasıl koyuyoruz?
Nereden bileyim ben? Arkadaşlar şöyle bir şeyler dedim ama. Sen geç. Sonra.
Ben kendimi ayarlayacağım.
Sonra.
Kendimi bir tane savaş yapacağım.
Tamam arkadaşlar. Evimizin işi hazır gibi ama değil. Çünkü neden? Değil. Çünkü bunun için. Sen koyacağız. Onun adı neydi şey? Şeyin adı neydi? Nerf müydü? <laughs> Nerf şey. Neyse beynim patlamadan. Evet. Sen geç. O yana. Ya düzgün geç şuraya. Heh böyle. Düzgün düzgün. Yoksa ben seni düzgün bir şey yaparım vallahi.
Ben şimdi güçlü savaş olacağım. Yani çok güçlü.
<laughs> Arkadaşlar arkadan azıcık ses geliyor.
Artık kimse bana satsamayacak.
Tamam, burası benim sandık yerim. Şurası.
Sadece abim bana satabilecek çünkü abim demir.
Bak vallahi seni yerim ayırım ben gibi. Tamam arkadaşlar. Aruz. Şimdi geldik sonuncu evimize. Bunlar için pasta evi. İşte en sevdiğim pasta evi. Ne geçiyoruz? Bu yıl ben 7 yaşına geçtim. Bir de karşımda Allah. Tamam. Arkadaşlar. Burada göklere uçan deniz fenerimin işte bir şeyimiz var. Bekle.
İksirime hazır mısın?
Göklerde şarkı
Abi dur, sana bir tane iksir koyacağım. Yanıma day.
<clears throat> Neredesin?
Şimdi şeyini yap. Bak şuradayım. Bak şuradayım şurada. Abi sen benden çok uzak yaptın.
Ha, orada mısın?
Burada.
Tamam, geliyorum. Dıt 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 dıt. Tam tam. Diu, diu, diu. Hayır, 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 hayır.
Şuradaki uçan benim.
Yo, ben uçuyorum.
Ben de uçuyorum. Ben şuradaki.
Heh, tamam. Ya sen demirci, ay sen elması mı aldın?
Evet.
Bak vallahi seni döverim ha.
Kendime hazırladım. Ben de bir tane hasar hakkını deneyeyim. 5.
Bana vuramazsın. <laughs> Yaratıcıdayız. Den, den. Tamam arkadaşlar, başlıyoruz. Bir şey. Başlıyoruz. Şimdi şuraya geçelim.
Ben senin evinin yakınlarında bir tane kendime ev tutacağım.
Ama sakın benim evimle birleşik olmasın. Vallahi ben seni birleştiririm ha. Bunlar
At yaptım.
ne yapayım?
Daha benim yanımda çok fazla at var.
Hayır. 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 Tamam, sonra sen.
<laughs>
Sonra sen. Başka? Tamam, bu kadar. Şimdi abi de bir şey daha var. <laughs> Ya o gülüş ne?
Ben sana bir şey yaptım. Sürpriz.
Ne sürprizi? Ana benekli. Senin adın benekli.
Bana bak. Bana bak bir. Sürpriz.
Abi seni seveceğim. Seveceğim seni. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Üzerine vurmak istemedim. Vurmak istemedim. Vallahi vurmak istemedim. Vallahi vurmak istemedim.
Abicim üstündeyim.
Seni sever mi? Beni sever mi? Aa, beni sevdi. Evet, sevmedi. Neyse biz hemen videoya geçelim.
Bak ben neyin üstündeyim.
Tamam, çekil. Şu an sen havada mısın?
Havada değil.
Havadasın. Değil. Şimdi arkadaşlar.
Şimdi iyiyim suda.
Ya bu ne? Bırak beni. Heh, tamam.
Şimdi ben senin evinin önündeyim. He. Bakayım.
Ne oldu?
Evinin kapısını astım. Evet ama giymedim, astım. Abi ben üstüne binmek istemiyorum.
Ama artık evimin önünde değilsin.
Neden ki?
Bilmiyorum. Tamam, işe yaramadı. <laughs> Aa bak artık değilsin. Bak artık değilsin. Ben seni ısınladım ya. Gel buraya. Gel buraya.
Ya kendime ev yapacağım abi.
<laughs> Tamam tamam.
Şeyin yakınlarında mı yapayım evi?
Hayır. Neyse arkadaşlar. Ve ben bunun tam yapımını hatırlamıyorum. Evet, sonra bunları... Aa, ben yanlış bloğu almışım. Siz beyaz alın ha. Gri almayın. Ben gri almışım. Sonra bakın buradan kaç tane gittim ben? Fazla gittim. Bu çok minik bir ev olacak. Çünkü videonun fazla uzamasını <laughs> istemiyorum. Harbi fazla uzamış bile ama. Bakın şöyle buradan uzayacak. Sonra tık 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 yaptıktan <laughs> sonra bu kadar minik bir evimiz oluyor.
Bir bakayım benim evimin yanında ne olacak? Abi bir bakayım benim evimin yanında ne olacak?
Sonra su. Sonra su. <clears throat>
Abi bir bakayım benim evimin yakınlarında ne olacak?
Sonra bu. Ne?
İzlersin. İzlersin belki. <laughs> Bebek derinde, bebek derinde.
Sessiz ol.
Son.
Abi yanlış yaptık. Son işini de doldurmamız gerekiyor.
Bana bak! Neye koymuşsun?
Neyse dedim de Efe.
Bak valla bir nobları sıfırlarım. Nob çıkmaz derim. Yani nob. Abi ne yaptın? Bekle ben ne yapayım. Minik bir ayar.
Minik bir tane ayar yapayım.
Şimdi ayarları geçelim bir. Bak ben sana.
Abicim bana erkek ben öldüreceğim size. Sizi öldüreceğim sizi.
Varsayılan çok kolay.
Ben sizi öleceğim. Daha. Bir de ben sadece öldüğümü testi yapmaya çalıştım.
Dünya sesine
Bunların hepsini bana öldüreceğim.
koordinatla göster.
Üzgünüm abi. Özür abi.
Ateş yayı TNT patlar.
Hı. Abi bunların hepsini bana öldüreceğim şimdi.
Yeni donma bloklara
Hı sana. Hı. Size.
mob ganimet doğayı mob ganimeti ne?
Hı. Hı. Hı sana. Hı size.
Kapatırsam ne olur?
Hı, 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 hı. Yavaş yavaş öldürmeye başlıyorum ben onları. Hı, hı.
Ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Demir golem yap.
Ah, güzel fikir.
Hiç güzel değil ama.
Aa, ben daha sen kendimi hazırlayamasam. Elmas kırmızı falan var. Sen?
Demir golem sana yardım eder.
Tamam. O zaman demir dayam yapayım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan geldiğimizde ne yapıyoruz? Tabii ki buradan pastamızı şöyle. Tamam.
Bir de Warden'a da öldürme testi yapayım.
Vardın mı? Sakın vardın yaratma. Öldürürüm seni. Vardın kesmemiz imkansız.
Ya öldürme.
Yarım saat de onunla uğraşamam. Videom var benim.
Bu.
İşim var <laughs> videom.
Şimdi sayıyorum. Warden'ı.
Hayır! Dur! Allah kahretmesin. Çabuk kır onları. Çabuk kır.
Tamam. Kırdım.
Onları çabuk kır dedim.
Kırdım.
Dur işte. Vallahi.
Hatta yardım et.
Hayır. Karşım. Şöyle yapabilir miyiz?
Yani bak böyle yaparım. Diye öleceğim onları.
Karşım.
Efendim.
Bak şimdi. Gel sen. Gel. Gel.
Koydum.
Şu buraya.
Ta.
Tamam.
Demir dönem yapar mısın? Benim için ay.
Abi bekle ben yapayım işte ya. Arkadaşlar çok fazla sorun çıktı. Öl sen var ya, döverim seni, döverim. Tamam arkadaşlar 2 dakika ben demir golem <laughs> yapıp buraya birkaç tane geliyorum. Arkadaşlar birkaç bela yedik. Şimdi devam ediyoruz. Şuradan
Şimdi öldürmeye başlıyoruz. Koş koş koş.
ya benim elimde demir vardı.
Demir dönem öldürsene.
Arkadaşlar şu an tam nasıl yapıldığını unuttum sanırım. <clears throat> Şu an buradan kremalar akacak. Ya ben şey yapmayı unuttum.
Şuna bak.
Allah.
İlla siz söyleme öldürmemi istiyor he? Siz söyleme.
Kardeşim sessiz ol. Ha, krema.
Sonra git.
Çikolata rengi.
Yanıma yaklaşmayın siz. Kesinlikle siz yanıma yaklaşmayın. Yaklaşırsanız böyle olursunuz.
Bakın böyle böyle krema akacak. Ben bir kez bir tane yapmıştım ama sonra Minecraft'ımı sildim. Böyle babamın arkadaşlarımda. Hı. Bir tane sorduk gelmişti.
Sanki inanılmaz.
Sonra gerçekçi Minecraft yükleyeyim mi dedi. Ben de tamam olur <laughs> dedim. Sonra <clears throat> Minecraft'ımı sildirdi. Ben de <clears throat> sonra geri yükleyemedi. <clears throat> Ben de ona çok kızdım.
Aha.
Tamam.
Ölmek üzere ya hepsi. Ben hepsini öldürdüm size söyleyeyim. Mesela bak bunun gibi öldürdüm.
Kardeşim sessiz ol.
Ay.
Arkadaşlar belki daha.
Çocuklar, saat 10.20.
Tamam geliyorum.
Oo, sanki bir şey dövmedim.
Tamam arkadaşlar. Anne bekle, şu ev bitsin geliyorum.
Oh.
Azıcık sürer.
Abi sen ev mi yapıyorsun? Ben de birazcık kıyayım mı?
Kardeşim döverim.
<laughs> Şaka yaptım çıkar.
Zor yapıyoruz zaten. Video çekiyoruz, yüklenmesini bekliyoruz. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz.
Da. Da. Da.
Sessiz ol, bağırma. Ben de vallahi sana biber vereceğim.
Da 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 da. Da. T t.
Tamam, üstünde bir tane mum var. Mum.
Nasıl şu tayamamız gerekiyor sanırım.
Ateş. İyi. Ateşi gidiyor. Gidiyor yollarda. Gidiyor yollarda. Gidiyor yollarda. Bakın ateşi. <laughs> Ateşi anne. Şaka şaka bu kadar değil. Şu kadar bak. İşte ateş. Değil.
Alamet yemin ederim var ya şu kalem değil.
<laughs> Tamam.
Hiç komik değil. Üstüne bastım inşallah bir şey kırılmamıştır.
Tamam. İnşallah. Bir de şey çoktan kırıktı. Asacağım çoktan kırıktı. Kırdım deme ha.
Koray abi geldi mi? İşini halletti mi Toprak?
İşimi halletti.
Evet ve şimdi ben Koray abinin yanına tekrar gideceğim.
Hayır.
Neden?
Dışarı çıkamazsın oğlum. Çok soğuk çünkü.
Neden?
Yarına bırak.
Neden? Neden? Ama Koray abi yarın yok.
Hı?
Koray abi yarın yok.
Niye yarın olmasın?
Çünkü yok. Şimdi arkadaşlar. Şurasını böyle olmayacak. Tabii ki şöyle olacak. Hayır. Şöyle. Bu ev neredeyse bembeyaz olacak. Sadece camlar ve yukarı tavan beyaz olmayacak. Şimdi camları koyalım. Camlar sizce beyaz mı olacak? Ben beyaz yapıyorum. Su mu? Bence suya. Heh. Arkadaşlar işini yaparım belki. Evet yaparım. İşini de yaparım. Sonra bu pastaya bir de bu videomu izleyerek bu pasta evi yapabilirsiniz. Hani bir de Koray abi yarın okula gitmeyecek mi yani?
Gidecek oğlum, yarın gündüz değil akşam yaparsın. Allah Allah.
Hani şimdi 2 dakika gideyim ya.
Oğlum.
<clears throat> Tamam ya.
Lütfen. Çok soğuk Alamet. Bir ısı değişimi, giriş çıkış. Vücudumuzu zarar veriyor.
Çok dar olduğu için saçma sapan şeyler eklemeyeceğim.
Hadi gençler bir şey yapmaya hadi. Bırakır mısın telefonu artık?
Tamam anne. Tamam anne.
Tamam kapattım.
Teşekkür ederim Toprak.
Anne. Tamam zaten son birkaç şey kaldı. Onları yaptıktan sonra geliyorum. Tamam. Sonra son şunları da yaparsak. Buraya bir tane yatak koyacağız. Sen değil. Senin yerine. Seni koyacağız ilk.
Ya şuraya koy işte. <clears throat> Bana buraya koyar mısın?
Kekif.
Bana buraya koyar mısın şu yatağı?
Toprak yeme artık oğlum, geç oldu. Gel burada ye bir de. Gıdırlamak lazım bir de burayı.
Ya neden koyulmuyor? <clears throat> Şurayı illa şey mi yapmamız lazım? Başka bir şey mi?
Toprak seni yıkamak lazım aslında.
Odun alsam koyulur mu?
Toprakçı. Banyo oğlum.
Hayır.
Ali Ahmet bunu tam kapattın mı?
Neyi?
Kapat diyerek mi kapattın? İnşallah. Hayır. Ne zaman öğreneceksin bunu kapat diyerek kapatmayı?
Arkadaşlar bekle anne. Arkadaşlar şu şey olmadı. Bugün videomuz da bu kadardı. Minecraft'ta bir şeyler silmem gerek. Şunları yapacağım. Sonra yeni video attığımda tekrar yapacağım. Hadi bay bay.